Yok artık'tan herkese merhaba.
Alişan, eşi Buse Varol kaza sonrası hamile olduğunu ve sağlığının iyi olduğunu açıkladı. Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde seyir halindeyken trafik kazası geçiren Alişan'ın kaza raporu ortaya çıktı. Alişan, yüz yirmi hız limitinin yolda yüz elli kilometre hızla gittiği tespit edildi. Ayrıca arabada yüz yirmi dört metre fren ölçüldü. Ayrıca eşi Buse Varol da bu kaza nedeniyle hamileliğini açıklamak zorunda kaldı. Sağlık durumunun da iyi olduğunu belirtti. Buse Varol önceleri hamile olduğunu gizlemişti. Ancak kaza nedeniyle açıklamak zorunda kaldı. İkinci bebekleri için heyecanlı olan çift bu kazayla korkuttuklarını belirtti. Alişan daha sonra kaza anına dair açıklamalarda bulundu. Ünlü türkücü, eşim ikinci bebeğimize hamile. O an ilk düşündüğümüz şey bebek oldu. Yapılan muayenede düşük riski olmadığını öğrendik. Problem yok, çok şükür dedi. Kaza raporu açıklandı. Ailesinin de içinde bulunduğu arabanın takla atması sonucu kaza geçiren Alişan'ın kazaya ilişkin raporu hazırlandı. Jandarma tarafından hazırlanan raporda aracın takla atma nedeninin ani fren olabileceği düşünülüyor. Kazada ufak yaralar dışında herhangi bir sağlık sorunu yaşamayan Alişan ve ailesi tedbir amaçlı yeniden sağlık kontrolü yaptıkları öğrenildi. Kaza sonrası hastaneye kaldırılan Alişan ve ailesi hastane çıkışı açıklamalarda bulundu. Alişan kaza anını anlatınca gözyaşlarına hakim olamadı. Hafif yaralarla kazayı atlatan ailenin sağlık durumu iyi. Tatil için gittikleri yoldan ise dönmek zorunda kaldılar.
Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve henüz değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.